Bilim severler merhaba. Bu hafta kemoterapilerin neden her zaman fayda sağlamadığını konuşacağız. Konuğum Koç Üniversitesi'nden Doktor Tuğba Bağcı Önder olacak. Kanser tedavilerinde yeni seçeneklerin nasıl geliştiğini öğreneceğiz. Şimdi merak edilen soruların yanıtlarını kendisinden öğrenelim. Kanser tedavileri nedir?
Kanser hastalığı teşhisi sonrası e, hastaların aldığı belirli başlı tedaviler var. Pek çoğumuzun bildiği gibi. E, genelde bulunan kanserin bulunduğu organda cerrahi müdahale, radyoterapi ve e, kemoterapi üçlüsünden oluşuyor e, geleneksel tedaviler. Bunun dışında son zamanlarda kişiye özgü tedaviler ve immünoterapi dediğimiz bağışıklık sistemini de e, içeren e, ilaçların kullanıldığı e, tedaviler de e, uygulanıyor. E, kemoterapi dediğimiz ise benim bahsetmek istediğim bugün e, aslında e, tümör hücrelerini hedefleyip normal hücreleri e, daha az hedefleyen, yani hızlı bölünen hücrelerin e, peşinden giden ilaçların kullanıldığı tedaviler. D N A'ya hasar verebiliyor, e, hücre bölünmesini o şekilde etkileyebiliyor e, ve dolayısıyla tümörler e, teşhis edildikten sonra e, ilaçlar sayesinde küçülüp bazı zamanda kaybolup gidebiliyor. Burada önemli olan bir e, konu e, tümörlere bu ilaçların nasıl taşınıldığı. Yani her kanser tipi için e, her kemoterapi ilacı önerilemiyor, uygulanamıyor. Örneğin bizim çalışma alanımız e, iki alanda e, bu aralar e, yoğunlaşmış durumda. Bir tanesi beyin kanseri, diğeri meme kanseri. Beyin kanserinde ne yazık ki e, bayağı bir e, tedavinin, tam tedavinin olmasını zorlaştırıyor. Diğer kanserlerde ise çok daha fazla ilaç mevcut. Burada da hasta kemoterapi alıyor ve e, ilaca cevap verdiği sürece o kemoterapi e, ilacını almaya devam ediyor. Cevap vermez ise başka ilaçlar sunulabiliyor.
Neden bu tedaviler bazen işe yaramıyor?
Bunda da yine e, kansere özgü değişiklikler var. Yani bir meme kanserinin neden tedaviye cevap vermediğiyle beynin e, mekanizmaları aslında farklı. Laboratuvarda her ikisini de inceliyoruz ama ben bugün memeden bahsetmek isterim. E, Orada kullanılan örneğin ilaçlar, bir tanesi paclitaxel, Taxol, bir tanesi adriamycin, doxorubicin, hatta böyle kırmızı, red devil deniyor İngilizce'de, kırmızı bir ilaç. Bunlar genelde tüm meme kanseri hastalarına uygulanan ilaçlar ve oldukça potent ilaçlar, çok güçlü ilaçlar. Biz laboratuvarda bunları modellediğimizde hücrelerin hemen hemen hepsi aslında maruz kaldıklarında bu ilaçlara ölürler. Fakat bazı hastalar var ki bu ilaçlara dahi cevap veremeyebiliyor tümörleri. Yani cevabını nasıl şey yapıyorsunuz, izliyorsunuz? Orada da şöyle, ilk görüntülemeden tedavi sonrasındaki görüntülemeyle karşılaştırdığınızda tümörde bir küçülme olmuş mu olmamış mı buna bakabiliyorsunuz. Ee, Ve burada bazı hastaların hakikaten ilaçtan fayda görmediğini öğreniyorsunuz, algılıyorsunuz. Burada da işte bir kişisel farklılıklar, yani tümörden tümöre olan e, farklılıklar var. Dolayısıyla tümör genetiğinin, tümör biyolojisinin çok iyi anlaşılması ve o kişiye özgü bazı e, yeni hedefli tedavilerin tasarlanması ve ilave edilmesi söz konusu olabiliyor. İki, kanser e, hücreleri şeyde başlasa da, oldukça duyarlı başlasa da zaman içinde güçlenip direnç kazanabiliyor verilen tedaviye. Bizim laboratuvarda çalıştığımız konu aslında bu ikinci söylediğim. Yani uzun süre maruziyet sonrası e, iyi cevap veriyor gibi görünse de tekrar nükseden tümörler olabiliyor. E, uzun süre ilaçtan etkilenirken bu tümör hücreleri ne yapmış da kendilerini daha dirençli, e, agresif bir karaktere büründürmüş. Biz bunun moleküler mekanizmalarını arıyoruz. E, eğer bunu bulabilirsek, bu bunu deşifre edebilirsek o moleküler mekanizmaları geri çevirebilecek yeni ilaç kombinasyonları belki sunabiliriz klinikte diye düşünüyoruz. Yani genel olarak ya baştan hasta cevap vermiyor ya da cevap veren tümör sonra başka bir şekilde aynı organda ya da metastatik olarak nükse yol açabiliyor o ilaca rağmen. İşte ikisinin arasında belli başlı moleküler mekanizmaların farkları var ve bunların ayrıştırılması gerekiyor.
Gelişmeler nelerdir?
Meme kanseri dünyada her sekiz kadından birinde görülebilen, oldukça da tedavi edilebilen bir kanser tipidir. sekizde bir oldukça yüksek bir rakam. Buradaki o bir kişinin hangi aşamada teşhis edildiği aslında çok önemli. Dolayısıyla ilk etapta kamu spotu gibi olacak ama herkese meme kontrollerini yap, bütün kadınlara yapmalarını, düzenli yaptırmalarını öncelikle tavsiye ediyorum. Bu sekizde bir rakamı aslında yine de oldukça iyi tedaviler sayesinde sağ kalım oranları çok yüksek yani bu hastaların. Ben de kendim de bu hastalardan biri olarak, yani yeni atlatmış biri olarak söyleyebilirim ki meme kanseri, hani şey derler e, klinikte öyle diyorlarmış, olacaksanız meme kanseri olun, yani hani öyle salın sıranızı e, diyorlarmış. E, o yüzden de hani minnettarım ki benim başıma bu geldi ama bitti. Fakat meme kanserinde dahi challenge'lar var, yani e, bizi zorlayan durumlar var. Um, tedavi seçenekleri ameliyat, radyoterapi ve kemoterapiden oluşuyor öncelikli olarak. Bütün hastalarda bir önce bu, bu uygulanıyor. E, fakat bunun sırası değişebiliyor. Tümörün alt tipine göre ve tümör hücrelerinin e, hangi e, belirteçleri ekspres edip, ifade edip etmediğine göre tedaviler e, değişkenlik gösterebiliyor. E, hasta kliniğe geldiğinde e, öncelikle bir görüntülemeye tabii ki tabi tutuluyor. Ultrason gibi, mamografi gibi. Orada bir e, meme cerrahıyla çalışılıyor. Meme cerrahı kitleyi teşhis ediyor bu radyoloji ekibiyle birlikte. Ondan sonra nasıl bir tedavi verileceğinin kararı yine o kişiye e, göre ve tümörün durumuna göre e, değişkenlik gösterebiliyor. Biyopsi alınıyor her zaman için. Biyopside önce bir e, ilk belirteçlere bakılıyor tabii ki. E, memenin dışında lenflerde ya da başka organlarda e, yayılma var mı? Metastaz diyoruz. Metastaz var mı yok mu? E, bunlar da tedavinin e, modalitesini değiştirebiliyor. İki ve üstü e, evrede olan tüm hastalar e, bir ilaç tedavisi alıyor anladığım kadarıyla. Ben kendim onkolog değilim ama hem kendi yaşadığım deneyimlerle hem de çalışma alanımız bu olduğu için oldukça e, rahat söyleyebilirim ki pek çok hasta kemoterapi alıyor. Kemoterapi dediğimiz nedir? Kemoterapi bir ilaç kokteyli aslında ve bu ilacın içi, bu kokteylin içinde tümörler çok hızlı büyüyen hücreler olduğu için bunların büyümesini durdurmayı amaçlayan ilaçların olduğu bir tedavi şekli. Bunu e, hasta gidip damar yoluyla alıyor, tedavi alıyor ve tümörlerin e, bu tedavilere cevap vermesi e, umuduyla, beklentisiyle bir süre böyle geçiriyor. Pek çok hastada bu ilaçlar çalışıyor. E, çünkü bu ilaçlar hızlı büyüyen hücreleri etkilemeye çalışıyor. Tedavinin çalışıp çalışmadığı konusuna gelecek olursak, çok hastada çalışıyor olsa bile bazı hastalarda bu tedaviler çalışmıyor. Yani tümör var, siz hızlı büyüyen, büyüyen bir tümör olduğunu biliyorsunuz fakat ilacı verdiğiniz hastada tümör küçülmemiş. Ya da hastada bir nüks olmuş, vücudunun başka bir yerinde metastaz olmuş. İşte burada ne olmuş da bu ilaç hastaların yüzde şu kadarında çalışırken burada çalışmamış? Bunu birazcık öğrenmek, irdelemek gerekiyor. Bizim laboratuvarımızda bir TÜBİTAK bin üç projesi kapsamında başlattığımız iki bin on yedi yılından iki bin on yedi iki bin on sekiz yılından beri yürüyen bir proje var. Bu projede biz ilaç direncini çalışıyoruz. İlaç direncini memede çalışıyoruz, prostat kanserinde çalışıyoruz ve e, aynı zamanda beyin kanserinde de çalışıyoruz ama meme özelinde şöyle bir grup, alt grup var. Triple negative breast cancer, yani üçlü negatif meme kanseri alt grubu var. Burada e, östrojen reseptörü, progesteron reseptörü ya da az evvel bahsettiğim her iki büyüme reseptörü yok tümörlerin üzerinde. Dolayısıyla bu üçlüyü e, hedef alabileceğiniz silahları kullanamıyorsunuz bu hastalarda. Sadece bahsettiğim yan etkisi yüksek e, seyreden e, kemoterapötik ilaçlarla uğraşabiliyorsunuz. Bu hastalarda biraz daha e, zor seyrediyor prognoz, yani daha zayıf bir prognozu var. Ancak yine de full e, tedavi olabilen hasta var. E, nasıl oluyor da hücreler cevap vermiyor? Bunu işte biz nasıl yapıyoruz? Hücre dizileri var. E, tüm kanser araştırmacılarının çalıştığı. Onları laboratuvarda alıyoruz. Üzerlerine o kemoterapi ilaçlarını koyuyoruz. Kemoterapi ilaçlarından aslında yüzde doksanı, yüzde yüzüne yakını e, ölüyor bu hücrelerin. E, fakat bazıları ölmüyor. Ya da hepsi ölecek olsa bile biz onların ölmemesini sağlayacak bir dozda ilaca maruz bırakıp yavaş yavaş o dozu artırıp onlara bir direnç mekanizması geliştirmelerini e, sağlıyoruz tümör hücrelerine. Yani duyarlı hücrelerle dirençli hücreler e, gibi iki popülasyonu geliştirebilmiş oluyoruz laboratuvar ortamında. Daha sonra da bu evrim ya da e, bu transformasyon nasıl olmuş onu oturup inceliyoruz e, laboratuvarda. Moleküler e, mekanizmaları nedir? E, bunu inceliyoruz. Burada aslında e, çok zamanlardır bilinen bir çoklu ilaç, diren, ilaç direnci, çoklu ilaç direnci dediğimiz bir mekanizma var. E, hücreler hakikaten bunu e, şey yapıyorlar, benliklerine alıyorlar. Tümör hücreleri çok uzun süre bir ilaca maruz kaldığında o ilaç direncini geliştirebiliyor aslında. Fakat e, bu nasıl gelişiyor? Yani orada bir protein var, işte e, P-glycoprotein olarak biliniyor, A B C B bir olarak biliniyor, pek çok ismi var. O hakikaten hücrelerin yüzeyinde oldukça yüksek miktarda oluşuyor artık dirençli popülasyonlarda ve e, ilaç girdiği zaman onu hemen dışarı atıyor hücreden. İlaç, a, tümör alsa bile o ilacı, kemoterapi ilacını hemen onu pompalıyor, dışarı atıyor. Dolayısıyla tümör artık ölemez hale geliyor. Şimdi bu çoklu ilaç direnci yıllardır bilinen bir şey ama bizim bunun çalışmalarımızla üstüne kattığımız şey e, starting, yani başlangıçtaki tümör hücreleriyle en sondaki tümör hücreleri arasındaki fark e, bunun dışında nasıl? Bu farklar genetik mi yoksa epigenetik mi? Burada bir e, parantez açıp bunu tanımlamam gerekir. Epigenetik, hücrelerin genetiğinde, yani genlerinde oluşmayıp e, gen ifadesinde oluşan kazanılmış e, bir e, değişimdir ve genler üstü, epigenetik, genler üstü değişimleri ifade eden bir kelime. Yani bazı genler var e, tümör hücrelerinde. Onlar mutasyona uğramadan da ifadeleri değişerek kanserdeki direnci sağlayabiliyor. Dirence yol açabiliyor. Laboratuvarda tamamen biz bunu yapıyoruz. Bunlarla bunları, yani başlangıçtakilerle e, sondaki dirençli hücreleri alıp karşılaştırıyoruz. Bunların gen anlatımında nasıl farklar var? Epigenetik haritalarında nasıl farklar var? Yani gen anlatımını nasıl olmuş da bu hücre buna dönüştürmüş? Önce bunları bulmaya çalışıyoruz. Orada bir resim çekiyoruz. Bu fark oluşmuş diye. Sonra direnç kazandıktan sonra biz ne yapalım da onları tekrar duyarlı hale getirebilelim? Bu yeni haritaya bakarak diye düşünüyoruz. Ve orada da e, bazı e, genetik ve kimyasal yaklaşımlar uyguluyoruz.
Kariyer yolculuğunuz nasıl bu alanda oldu?
E, ben lisede moleküler biyoloji ve genetik e, okumak istediğime karar vermiştim. E, o şekilde Bilkent Moleküler Biyoloji ve Genetiğe girdim ama kendim de aynı zamanda iki genetikçinin çocuğuyum. Hani evde de birazcık farkında olmadan bilinçaltına yönlendirme olmuş olabilir. E, bilemiyorum. E, yani benim aşina olduğum bir şeydi akademik, akademik hayat ve yapmak istediğim bir şeydi. Önümde de güzel örnekler vardı. E, Bilkent Moleküler Biyoloji ve Genetik mezuniyeti sonrası direkt doktoraya gittim yurt dışına. Tufts Üniversitesi'nde nörobilim doktorası yaptım. E, akabinde Boston'da kaldım. Harvard e, Tıp Fakültesi'nde doktora sonrası araştırmacı olarak çalıştım. E, bütün bu süreçlerde genelde beyin kanseri e, ve mekanizmaları üzerine e, çalışmalarımı yürüttüm. Hayvan modelleri, e, ilaç taşıma sistemleri, e, işte hücre yayılımının e, moleküler mekanizmaları, beyin kanserlerinde tedavilerin neden yetersiz kaldığı üzerine pek çok yayınım oldu. iki bin on iki yılında Koç Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne öğretim üyesi olarak başladım. E, ve o günden beridir buradayım. Labımda yaklaşık e, genelde ortalama on bir on iki kişilik bir ekibimle çalışıyorum. E, pek çoğu doktor öğrencisi, yüksek lisans öğrencisi, birkaç tane de postdoktoral araştırmacımız var. Dinamik bir ekip. E, bu şekilde yolumuza devam ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Bugün sizinle kemoterapilerde neden her zaman fayda sağlanamadığını öğrendik. Yakın zamanda yeni gelişmelerle tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, teşekkür ederim.